Jung arkadaşlar dünyayı, yani evreni daha doğrusu, dünya yanlış, şöyle görüyor. Belki de olması gerektiği gibi görüyor. İyiler ve kötüler olarak görüyor. İyilik ve kötülük var. Tamam mı? Kötülük tarafı var. Kötülüğe çalışanlar var. Enerji, şu bu, insan fark etmez mi? Yani şeylere takılma, detaylara. Ve iyilik tarafı var. Hani şey gibi. Empedokles tarzı. Hani sevgi ve nefret gibi. Burada kara okulda kötülük tarafının okulu. Yani tapınakçıları da bunun içine alabilirsin. Doğrudan özel isim vermeye gerek yok. Herkes yani. Bu taraftaki herkes. İnsanlığın önemli bir çoğunluğu diyelim örgütlenen. Çünkü iyilik tarafındakiler örgütlenmiyor bunlar kadar. Çünkü iyiliğin örgütlenmeye ihtiyacı yok. Çünkü bir çıkarı yok. Yani iyi zaten. Olması gereken hani. Ama kötü kolay örgütlenir. Kolay arkadaş bulur. Kolay yandaş bulur. Neden? E çünkü kötü o. Yani doğru olmayan bir şey yapacak. Doğal olarak güçlü olması lazım. Güçlü olmak için de bağlantı kurması lazım. Sosyal çok güçlü olması lazım. Sosyal bağlantıları falan fıstık. Dolayısıyla cemaatleşmesi lazım yani. Hani büyümesi lazım. Büyümek için mecburen bir ağ kurması lazım. Network diyelim. Mesela işte mahallende bir yardım derneği için toplanan parayı düşün. Gidip bu iyilik yapmak için bir kendince üç beş lira neyse yardım etmek için bir şeye ihtiyacın yok. Gidersin cebinden parayı çıkartır verirsin. Ya da neyse yardım edeceğin şey battaniye neyse ne boksa verirsin. Siktir ol gidersin, bak bitti. Ama bu yardımları çalacağım dersen örgütlenmen lazım. Mutlaka birkaç kişiyi yanına alman lazım ki, değil mi? Yani yapabil bu işi. Hani tek başına gücün yetmeyebilir. Yani iyilik için bir şeye ihtiyaç yok. Zaten doğal durum bu arkadaşlar. Normal zaten bu hani ekstra bir ne o efor sarf etmenize gerek yok. Ama kötülük için efor gerekiyor. O yüzden network gerekiyor. Beraber hareket etmek gerekiyor. Yani o yüzden işte bir mahalle düşünün arkadaşlar. üç yüz tane insan yaşıyor. Örnek olarak söylüyorum. Bir site düşünün. üç yüz insan yaşıyor. Bunlardan beş tanesi kötü ve örgütlüler. Diğerleri normal. Hepsi kendi başına yaşıyorlar. O beş tane insan içinden geçer o sitenin. Mahveder. O site felah bulamaz arkadaşlar. Ne demek istediğimi anlamayan yoktur yani. Zaten güncel hayatta da görebilirsiniz bunları. Bak beş tane insan, ya iki yüz doksan beş tane insana karşı beş tane insan ne yapabilir değil mi? Öyle, ne yapar biliyor musun? Yok eder, rezil eder. Yani felah bulamaz kimse orada. üç yüz kişi de mutsuz yaşar. O beş kişi keyif alır bunu. Neden? Örgütlü çünkü o beş kişi. Yani örgütlü olmak çok acayip bir şey arkadaşlar. Örgütlenmek. Çok acayip bir güç bu. Hani sayıların falan bir anlamı kalmıyor bir noktadan sonra. Doğru ve yeterince örgütlenme bağı kurarsanız karşınızdakilerin sayısının bir önemi kalmıyor. Sizden on kat, yüz kat fazla olmalarının hiçbir anlamı yok.
Onlar örgütlü olmadığı için sadece sayı onlar. İfade, yani hiç kelle yani sayısı. Hiçbir şey yok, önemi yok. İşte birkaç tane ajanın bir ülkeyi bozması gibi, ihanet eden ajanın bir ülkeyi e, karmaşa çıkarması gibi ülkede. Olaylar hazırlayıp, planlar yapıp, sonuçta bunu kaç kişi yapıyor toplasan? üç beş kişi yapıyor lan. seksen milyonluk ülke karışıyor. Bak dikkat et. Hadi bağlantıda olanları da al. Yapanlar üç beş kişi. Hadi bağlantıda yardım destekleyenler falan. Hadi diyelim elli kişi yüz kişi olsun ya. Kaç kişi olabilir ki abi? seksen milyonluk ülke var karşında değil mi? Ama senin istediğin oluyor. Sen başarılı oluyorsun. Karşındaki seksen milyon baş aciz kalıyor. Bak dikkat et. Bunun şakası yok ha. Çok açık bir şey bu. Eğer yeterli sayıda network kurarsanız ve doğru şekilde örgütlenirseniz karşınızdaki kişilerin sayısının hiçbir önemi yoktur arkadaşlar. Yani bu çok tehlikeli bir şey. Yani bu başka bir şey. Şöyle düşünün. Daha çok örnek veriyorum ki daha net anlaşılsın. Gerçek örnekler veriyorum bu arada. Mustafa Kemal işte değil mi? Enver Paşalar, şunlar bunlar. İşte Kuvayi Milliye, İttihat ve Terakkici, bazı İttihat ve Terakkiciler falan. O dönemde nüfus kaçtı Türkiye'de? Türkiye Cumhuriyeti'ni kuracağız dediler. Kurdular. Kaç kişiydi bunlar ve nüfus kaçtı ülkede? Bir düşünün sadece. Kaç kişi bir araya gelip örgüt, bak iyi bir şey yaptılar. İlla kötülük örgütlenir, iyilik örgütlenmez demiyorum. İyilik örgütlenirse içinden geçer arkadaşlar. Fark etmez. Bu bir güç. Bunu kim doğru yaparsa, rasyonalizmle sağlarsa onu başarılı olur. Sayısının bir önemi yok demek istiyorum. Ülke nüfusu o zaman arkadaşlar dokuz milyondu. Ben bizzat biliyorum yani şeylerden. O dönemin tarihsel verilerini biliyorum sosyolog olarak. dokuz milyon insan yaşıyordu ülkede. Mustafa Kemal ve tayfası kaç kişiydi arkadaşlar tahmin edin. Yani bu işleri düşünüp yap, böyle yapacağız diyen ve dedikleri gibi de olan, bu işi örgütleyen, şöyle yapalım. Toplam kaç kişi olabilirler? Bak bir düşün. Yani bu adamların idam fermanları verildi arkadaşlar. Görüldüğü yerde öldürülmesi fermanları yollandı. Bunlar şaka değil, bunlar yaşandı arkadaşlar. Ama ne oldu? O adamların kurduğu ülke şu anda senin yaşadığın ülke. Onlar başarılı oldu. Karşısında çok daha yüksek sayıda ama örgütlenmeyi bilmeyen, daha aptal diyelim. Bilgi güçtür diyoruz ya. Çok sayıda mandacı vardı, hain vardı, şu vardı, bu vardı. Ama bak hiçbir işe yaramadı. Yani bu illaki kötülük örgütlenir anlamında demiyorum. İyiliği de, iyilik de örgütlenirse kötülük sayısının bir önemi kalmaz orada. Hani anlatabildim mi? Örgütlenmek önemli arkadaşlar. Olay budur. Yani temel şey bu, bu işte. İyilik de örgütlenir, kötülük de örgütlenir. O zaman çarpışma olur. Öyle kolay olmaz. İki tarafta, çünkü iki taraf da örgütlü. O başka bir şey. Zaten dünyaya bakın. İster dünya tarihine ister günümüze bakın arkadaşlar.
Nerede bir çatışma varsa kötülük zaten örgütlü. Hep örgütlüydü. Ve hep de örgütlü. Kötülük hep böyle zaten yürüyor. Yani bin yıllardır böyle. Ama nerede bir çatışma varsa, bir anlaşamama varsa orada iyiler de örgütlenmiştir arkadaşlar. Yoksa çatışmaya gerek olmazdı. Çatışma olmazdı. Gerek yok ki. Zaten buraların kralı benim yani biz. Biziz. Niye çatışalım ki? Demek ki birileri de iyilik tarafında örgütlenmiş ki bunlara karşı gelmiş ki, değil mi? Bir çatışma oluyor bak, dikkat et. Örgütlü olmasa çatışma da olmaz. Gerek yok ki. Yani diğer taraf da iyilik tarafı da örgütlenebildiği için çatışacak seviyeye gelebiliyor. Dikkat et. Örgütlenemezse hiçbir bok yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Yani barış naraları falan ya bunlar boş laflar. Ben hiçbir şey görmüyorum bu laflarda. Barış narası atıyoruz. Arkadaşlar yarın eylem yapıyoruz. Ee, yüz bin kişi sokağa çıkıyoruz. Barış diye haykırıyoruz. Siktir git, kim takar seni? Oradan üç beş tane adam gelir. Araya bir tane bombayı salar. Bütün ülke karışır. Al sana barış derler. Daha da savaşa sebep olmuş olursun. Hani böyle bir dünya yok arkadaşlar.